Kemal Özdemir, Baccarat kristallerini temizleyen genç kadına baktığında ve o sözleri söylediğinde kendi varlığının temellerini sarsacak bir gerçeği keşfetmek üzere olduğunu hayal edemezdi. İstanbul'un en prestijli semti Bebek'te Boğaz'a nazır muhteşem konak sessizlik içinde uyuyordu. Henüz sabahın ilk ışıkları Carrara mermerinden döşeli koridorlara süzülmezken Zeynep Kaya çoktan işinin başındaydı. 24 yaşındaki genç kadın 2 yıldır bu konakta çalışıyordu. Ancak hiçbir zaman bu görkemli duvarlara ait hissetmemişti. Ellerindeki gümüş şamdanların ağırlığı yıllarca süren çalışmanın getirdiği nasırlarla buluşuyordu. Her sabah aynı rutin. Kristalleri parlatmak, mobilyaları silmek, konağın her köşesindeki mükemmeliyeti korumak. Temizlediği kristallerde yansıyan yüzü bile ona yabancı görünüyordu. Sanki başka birinin hayatını yaşıyormuş gibiydi. Siz hiç görünüşünüzle yargılandığınızı hissettiniz mi? Yorumlarda hangi şehirden bizi izlediğinizi yazın, bugün bizimle olan bu güçten nerede geldiğinizi merak ediyorum. Zeynep'in parmakları Baccarat kristalinin her çizgisini ezberlemişti. Bu eşyalar onun bir yıllık maaşından fazla değerdeydi ama ellerinde sanki havadan yapılmış gibi hafifti. Garip bir şekilde bu kristaller ona çocukluğundaki müzik kutusunu hatırlatıyordu. O küçük balerin sürekli döner durur, aynı melodiyi çalardı. Konağın efendisi Kemal Özdemir, sabahın bu erken saatinde genellikle çalışma odasındaydı. 58 yaşındaki iş adamı İstanbul'un inşaat sektörünün devlerinden biriydi. Karısını 5 yıl önce kaybettikten sonra hayat ona soğuk ve hesaplı görünmeye başlamıştı. Tek oğlu Emirhan'ı en iyi okullarda okutmuş, Harvard'dan mezun ettirmişti. Bu sabah farklı bir hava vardı konakta. Akşam düzenlenecek yardım balosunun hazırlıkları tüm hızıyla sürerken Zeynep her zamanki gibi sessizce görevini yapıyordu. Gümüş tepsileri parlatırken kulağına gelen müzik sesleri onu duraksattı. Piyanodan yükselen melodi yüreğinde bir sızı uyandırdı. O melodi, valsin ilk notaları kulağına çalındığında elleri titremeye başladı. Kristal bardak elinden kayıp düşmek üzereyken kendini topladı. Bu müziği daha önce duymuştu ama nerede, ne zaman? Ayakları sanki kendi iradesiyle hareket ediyormuş gibi müziğin geldiği yöne doğru yavaş yavaş ilerledi. Salon kapısının aralığından içeriği gözledi. Kemal Bey piyanodan kalkmış pencereye bakıyordu. Yüzündeki ifade Zeynep'in daha önce hiç görmediği bir yumuşaklıkla doluydu. Bu an her şeyin değişeceği anın habercisiydi. O akşam konak adeta bir saray gibi ışıl ışıldı. Kristal avizeler altında İstanbul'un en seçkin ailelerinin temsilcileri toplanmıştı. Kadınların üzerindeki Paris'ten getirtilmiş elbiseler, erkeklerin İtalyan ustalarca dikilmiş smokinleri konağı bir moda defilesine çevirmişti.
Zeynep, sade siyah elbisesi ve beyaz önlüğüyle aralarında bir gölge gibiydi. Elindeki Dom Perignon şampanya tepsisi ağırdı ama onun için asıl ağırlık üzerine çevrilmiş bakışlardı. Her adımda seçkin konukların gözlerindeki küçümsemeyi hissediyordu. "Aman tanrım, bu hizmetliler nereden bulunuyor artık?" diye fısıldadı yaşlı bir kadın pearl kolyesini düzelterek. "Görünüşe bakmayacağız tabii ama biraz daha özen gösterebilirlerdi," karşılık verdi yanındaki arkadaşı Zeynep tam yanından geçerken. Bu sözler Zeynep'in kulaklarında yankılanırken Kemal Özdemiroğlu Emirhan'la önemli bir konuşma yapıyordu. 28 yaşındaki Emirhan babasının aksine daha ince ruhlu biriydi. Harvard'da edebiyat okumuş, şirketin mali işlerinden çok sanat galerileriyle ilgilenmeyi tercih ederdi. "Emirhan, şu köşedeki genç bayana bak," dedi Kemal Defne Hanım'ı işaret ederek. "Selim Bey'in kızı, mükemmel bir eş adayı. Hem güzel hem eğitimli hem de ailemizle eşit seviyede." Emirhan babasının seçimine saygıyla baktı. Defne gerçekten de etkileyiciydi. Uzun sarı saçları, mavi gözleri ve zarif tuttuğu şampanya kadehiyle tam bir seçkin toplum güzeliydi. Ama bir şey eksikti. Ruhunda bir boşluk, gözlerinde bir yapmacıklık vardı. "Baba, sen beni zorla evlendirmeyeceksin herhalde," diye güldü Emirhan. "Tabii ki hayır oğlum. Sadece doğru seçimi yapmana yardım ediyorum." İşte tam bu anda Zeynep'in yolu onlarla kesişti. Şampanya servisi yaparak yanlarına yaklaştı. Kemal'in gözü ona ilişince yüzünde müstehzi bir gülümseme belirdi. "Emirhan, şu hizmetçi kıza bak," dedi sesi tüm samimiyetsizliğiyle. "Sence de komik değil mi? Bu kadar sade, bu kadar sıradan." Zeynep'in eli titredi. Tepsi neredeyse elinden düşecekti. Kemal çevresindeki dostlarının dikkatini çekmek istercesine sesini yükseltti. "Şaka yapmak istiyorum. Bu genç bayan, nasıl adın?" "Zeynep efendim," diye cevapladı genç kadın gözlerini yere indirerek. "Zeynep, mükemmel. Şimdi dinle beni. Eğer ailemizin geleneksel valsini dans edebilirsen, senin oğlumla evlenmeni sağlarım. Ne dersiniz arkadaşlar? Oldukça eğlenceli bir bahis değil mi?" Salon aniden sessizleşti. Bütün gözler Zeynep'e çevrildi. Bazıları şaşkın, bazıları eğlenmek için sabırsız bakışlarla onu süzüyordu. Kemal'in arkadaşları kıkırdamaya başladı. "Bu ne saçmalık Kemal," diye güldü yaşlı bir adam. "Zavallı kızı mahcup etme." "Hayır, hayır," dedi Kemal elini kaldırarak. "Ben ciddiyim. Eğer Boğaz valsimizi kusursuz dans edebilirse sözümün arkasında dururum." Emirhan babasına şaşkın gözlerle baktı. Bu ne tür bir oyundu? Ama gözleri Zeynep'te kalınca onun yüzündeki ifade onu durdurdu. Korku mu vardı, yoksa başka bir şey mi? Zeynep'in zihninde fırtınalar kopuyordu. Bu melodiyi biliyordu. Çok iyi biliyordu. Ama nasıl olabilirdi?
Ve daha da önemlisi, bunu kabul etmeli miydi? Salon tamamen sessizleşmişti. Orkestradan bile ses çıkmıyordu. Herkes Zeynep'in cevabını bekliyordu. Genç kadın başını kaldırdığında gözlerinde artık korku yoktu. "Kabul ediyorum efendim." Bu iki kelime gecenin ve birçok kişinin kaderinin değişeceği anı işaret ediyordu. 16 yıl önce Konya'nın eski mahallelerindeki küçük bir danse salonunda 8 yaşındaki Zeynep ilk adımlarını öğreniyordu. Annesi Fatma Hanım, şehrin en ünlü dans eğitmeni olmasına rağmen evlerindeki durum hiç de parlak değildi. "Zeynepçim, dans etmeyi öğrenmek sadece ayaklarını hareket ettirmek değil," derdi Fatma Hanım kızının küçük ellerini tutarak. "Ruhunun müzikle buluşması lazım. Müziği hissedeceksin, ona teslim olacaksın." Küçük Zeynep, annesinin sözlerini anlamasa da vücudu müziği hissediyordu. Her vals adımında, her piruette sanki doğuştan gelme bir yetenek vardı. Annesi onu izlerken gözlerinde hem gurur hem de derin bir hüzün belirirdi. Hiçbir hayalini zorunluluk yüzünden bırakmak zorunda kaldınız mı? Gelecekte yaşanacaklarla kendinizi özdeşleştireceksiniz. Fatma Hanım'ın dans salonu Konya'nın kalbinde küçük ama şık bir yerdi. Duvarlar madalyalarla doluydu. Ulusal şampiyonluklar, uluslararası yarışmalar, onlarca başarı hikayesinin tanığı. En önemlisi de vitrinin ortasında duruyordu. 1988 Türkiye Vals Şampiyonluğu altın madalyası. "Anne, bu madalya nasıl aldın?" diye sormuştu Zeynep bir gün. Fatma Hanım'ın yüzü bulutlanmıştı. "O çok uzun bir hikaye kızım, bir gün anlattırım sana." Ama o gün hiç gelmedi. Zeynep 15 yaşındayken babası Mehmet amcanın inşaat işi battı. Ekonomik kriz dönemiydi ve küçük müteahhitler tek tek kapanıyordu. Bir gecede Zeynep'in dünyası alt üst oldu. "Kızım, İstanbul'a gitmek zorundayız," demişti babası gözlerinde yaşlarla. "Orada iş bulabilirim belki ama dans dersleri..." "Önemli değil baba," diye yanıtlamıştı Zeynep, henüz 15 yaşında olmasına rağmen ailesinin çaresizliğini anlayarak. "Zaten dans etmekle para kazanılmaz." O gece Fatma Hanım kızıyla son dansını yapmışlardı. Eski gramofonda çalan vals melodisi altında anne kız birbirlerine sıkıca sarılmışlardı. "Zeynep, dans senin kanında var. Bu unutulacak bir şey değil. Belki bir gün, beklemediğin bir anda bu yetenek seni bulacak," demişti annesi. Sesinde anlamlı bir ton vardı. İstanbul'a geldiklerinde her şey zordu. Babası küçük işlerde çalışırken Zeynep liseyi tamamlamaya çalışıyordu. Annesi hasta olmaya başlamıştı. Kalbi dayanmıyordu artık. Hem yoksulluk stresi hem sevdiği işten ayrılma acısı onu eritiyordu. Fatma Hanım öldüğünde Zeynep 20 yaşındaydı. Cenaze sonrası anneannesinin evindeki eşyaları toplarken yatağın altında eski bir ayakkabı kutusu buldu. İçinden çıkanlar onu şoke etti. Madalyalar, kupalar ve en önemlisi eski fotoğraflar.
Fotoğraflarda annesi gençti, belki 25 yaşlarında. Yanında yakışıklı bir adam vardı, smoking giymiş, annesine sevgiyle bakıyordu. Fotoğrafın arkasında annesinin el yazısıyla "Kemal'le son dansımız, İstanbul Büyükşehir Kültür Sarayı, 1988." Zeynep'in dünyası sarsıldı. Bu Kemal kim olabilirdi? Annesi neden hiç bahsetmemişti ondan? Kutuya bir daha baktığında daha başka şeyler buldu. Dans ayakkabıları eski ama hala mükemmel durumda. Bir de mektup, sararmış, eski bir mektup. "Sevgili Fatma, seni bırakıp gitmek zorunda olduğum için beni affet. Ailem, toplum bizim birlikte olmamıza izin vermiyor. Sen bir prensessin, ben de sadece zengin bir ailenin çocuğu. Ama dans ettiğimiz o anlar hayatımın en gerçek anlarıydı. Seni asla unutmayacağım." Kemal Zeynep'in eli titriyordu. Bu mektuptaki Kemal, acaba şimdi çalıştığı konaktaki Kemal Bey mi olabilirdi? Hayır, imkansızdı. Bu çok büyük bir tesadüf olurdu. Ama o gün madalyaları ve dans ayakkabılarını dikkatle sakladı. Sanki bir gün onlara ihtiyacı olacağını biliyordu. 2 yıl sonra Özdemir Konağı'nda işe başladığında bu düşüncelerini unutmaya çalıştı. Ama bazen Kemal Bey'i izlerken annesinin fotoğraflarındaki o genç adamı hatırlıyordu. Özellikle de müzik çaldığında onun yüzündeki ifade. Bu akşam salonun ortasında dururken tüm bu anılar zihninde hızla geçti. Orkestra Boğaz Valsi'nin ilk notalarını çalmaya hazırlanırken Zeynep artık emin oldu. Bu vals annesinin ona öğrettiği valsti. Bu melodi gramofonda binlerce kez çalınan melodiydi. Ve eğer tahminleri doğruysa şu anda kendisiyle alay eden adam annesinin gençliğindeki büyük aşkıydı. Kader bazen en beklenmedik şekilde karşımıza çıkar. Orkestra lideri batonunu kaldırdığında salon tam bir sessizlik içindeydi. Zeynep önlüğünü çıkardı. Yavaş, kararlı hareketlerle. Altında sadece sade siyah elbisesi vardı ama o an üzerindeki en şık gece elbisesinden daha asil görünüyordu. İlk adımlar tereddütlüydü. 10 yıldır dans etmemişti. Kasları bu hareketi unutmuş gibiydi. Ama sonra müziğin ikinci ölçüsüyle birlikte bir şey canlandı içinde. Kemal'in düşünceleri parçalanıyordu. Bu genç kadın kim olabilirdi? Hareketi, bu zarafet nereden geliyordu? İlk başta gülecek gibi olmuştu ama şimdi nefes almayı unutmuş gibiydi. Zeynep'in ayakları annesinin öğrettiği adımları hatırlamaya başladı. Piruette, şase, 3 adım sağa, 2 adım sola, Boğaz Valsi'nin karmaşık figürlerini tek tek canlandırıyordu. Vücudu müzikle konuşuyordu. Sanki 10 yıllık sessizliği tek bir anda kırıyordu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın eğer siz de kaderin bazen bizi beklenmedik şekillerde şaşırtabileceğine inanıyorsanız. Salonun ortasında dönerken Zeynep gözlerini kapadı. Artık bu görkemli salon yoktu. Ne de kendisini izleyen yüzlerce çift göz. O yeniden 8 yaşındaki küçük kızdı. Annesinin yanında dans ediyordu. "Müziği hisset Zeynepçim," diye fısıldıyordu annesi kulağına. "Vals sadece adım değil, duygu.
Yaşadığın her şeyi müziğe dönüştür. Ve Zeynep tam olarak bunu yapıyordu. Her adımda annesinin hastalığı, babasının çaresizliği, İstanbul'daki zor yılları, temizlik işlerinde geçen günleri, hepsini dans etti. Acısını, özlemini, kayıp rüyalarını. Emirhan fascinated bakıyordu. Hayatında hiç böyle bir şey görmemişti. Bu dans teknikten öte bir şeydi. Bu bir ruhun ortaya çıkışıydı. Defne'ye baktı. Güzel yüzünde şaşkınlık vardı ama aynı zamanda rahatsızlık da. Bu sade hizmetli kız onun tüm sosyal avantajlarını bir anda geçersiz kılıyordu. Valsın en zor kısmı geliyordu. Grande jeté ardından spiral dönüş. Bu figür profesyonel dansçıların bile zorlandığı bir kombinasyondu. Zeynep nefes aldı, bacaklarındaki gücü topladı ve mükemmel. Havada süzülürcesine atlayış, ardından yerde dönerek inmesi, salon hayran hayran alkışlamaya başladı. Ama en şaşıran Kemal'di. Zihninde anılar canlanmaya başlamıştı. Bu hareket, bu tam figür, onu daha önce sadece bir kişinin yaptığını görmüştü. Kalbi hızla atmaya başladı. "Fatma," diye fısıldadı dudakları arasından. Zeynep, müziğin son notalarında en zor adımı yapmaya hazırlanıyordu. Annesinin özel imzası olan figür, yüksek piruet ardından degaje ile bitiriş. Bu hareketin adını bile bilmiyordu, sadece kaslarında yaşıyordu bu hareket. Müzik durdu. Zeynep tam salon ortasında nefes nefese duruyordu. Saçları dağılmış, yanakları kızarmıştı. Ama gözlerinde öyle bir ışıltı vardı ki sanki 10 yıl sonra yeniden kendisine kavuşmuştu. Alkış tufanı koptu ama Kemal alkışlamıyordu. Donmuş gibiydi, yüzü bembeyaz olmuştu. Yavaş yavaş Zeynep'e yaklaştı. Sesi titriyordu. "Sana bu dansı kim öğretti?" Zeynep hala nefes nefese. "Annem, efendim." "Annenin adı neydi?" "Fatma, Fatma Kaya." Kemal'in bacakları büküldü. Sandalyeye oturmak zorunda kaldı. Salon hala alkış halindeydi ama o hiçbirini duymuyordu. "Fatma Kaya, 1988. Türkiye vals şampiyonu Fatma Kaya mı?" Sesi fısıltıya düşmüştü. Zeynep'in kalbi durdu. "Evet, efendim, siz onu tanıyor muydunuz?" Kemal başını kaldırdığında gözlerinde yaşlar vardı. O benim..." Sesi kesildi. Salon hala gürültülüydü ama onların arasında derin bir sessizlik vardı. "O benim ilk aşkımdı," diye fısıldadı sonunda. Zeynep'in dünyası yıkıldı. Tahminleri doğruydu. Bu adam annesinin gençlik aşkıydı. Mektuptaki Kemal buydu. Ama siz onu terk ettiniz." Sesi çıkmıyordu neredeyse. "Ailem, toplum, genç ve aptal bir adamdım. En büyük hatamı yaptım." Kemal'in yüzünde pişmanlık çizgileri derin çizgiler halinde duruyordu. Emirhan babasına şaşkınlıkla bakıyordu. Bu ne demekti? Bu genç kadın kimdi? "Baba, ne oluyor burada?" Kemal oğluna baktı. Sonra tekrar Zeynep'e. "Emirhan, bu genç bayan Fatma'nın kızı ve Fatma." Durdu, gözlerini kapadı.
Fatma, hayatımda tanıdığım en saf, en yetenekli, en güzel kadındı. Salon yavaş yavaş sessizleşiyordu. Konuklar bu beklenmedik gelişmeyi anlamaya çalışıyordu. O valsı ona ben öğretmiştim, dedi Kemal, artık herkesin duyacağı şekilde. Boğaz valsı bizim valsımızdı. İlk kez 1988'de şampiyonlukta birlikte dans etmiştik. Zeynep'in gözlerinden yaşlar akmaya başlamıştı. Annem sizi hiç unutmadı ama sizden hiç bahsetmedi bana. Sadece mektubunuzu saklamış. Mektup, Kemal şaşırmıştı. Ayrılırken yazdığınız mektup, annemin eşyalarında buldum. Kemal ayağa kalktı, Zeynep'in ellerini tuttu. Beni affedebilir misin? Annenin affını kazanmak için çok geç ama senin zaten affettim, dedi Zeynep yumuşak bir sesle. Çünkü annem beni affetmeyi öğretti ve bu dans sayesinde ona bir kez daha yakın hissettiğimi. Bu an herkes için bir değişim anıydı. Sosyal sınıflar, ön yargılar, geçmişin hatalarının hepsi bu dans ile birlikte eriyip gitmiş gibiydi. Salonun atmosferi tamamen değişmişti. Daha önce eğlence arayan konuklar şimdi bu beklenmedik dram karşısında şaşkın bir sessizlik içindeydi. Kemal'in gözlerindeki yaşları gören herkes, burada sadece bir dans bahsinden çok daha fazlası yaşandığını anlıyordu. Fatma nasıl öldü, diye sordu Kemal, sesi hala titrek. Kalp hastalığı, dedi Zeynep. Konya'dan İstanbul'a taşındıktan sonra. Ekonomik zorluklar, stres, doktor daha fazla dayanamadı dedi. Kemal'in yüzü acıyla buruştu. Ben onu öldürdüm. Hayır, dedi Zeynep kararlılıkla. Annem bana hiç böyle bir şey söylemedi. Aksine sizden bahsetmediği için acı çekmediğimi düşünüyordu. Siz sadece gençtiniz, o da gençti. Ama ben korkaktım. Ailemin baskısına dayanamadım. Fatma'yı, seni kaybettirdim kendime. Emirhan babasına yaklaştı. Baba, bu değiştirir mi bir şey? Kemal oğluna baktı, sonra Zeynep'e. Tabii ki değiştirir. Ben bu genç kadına borçluyum, Fatma'ya borçluyum ve sen... Durdu, derin bir nefes aldı. Eğer Zeynep isterse sözümün arkasında duruyorum. Sözünüz? Diye sordu Emirhan şaşkınlıkla. Dans edebildiyse seninle evleneceğini söylemiştim. Ve o mükemmel dans etti. Salon yeniden homurdanmaya başladı. Bu çok çılgın bir gelişmeydi. Bir milyonerin oğlunun hizmetçiyle evlenmesi. Defne Hanım öne çıktı. Kemal Bey, siz şaka yapıyorsunuz herhalde. Bu kadar romantik bir hikaye olsa bile gerçekte. Gerçekte ne diye sordu Kemal. Sesinde sert bir ton vardı. Gerçekte para daha mı önemli sevgiden, statü daha mı değerli karakterden? Defne'nin yüzü kızardı. Bu sözler sadece ona değil, salonun tüm seçkinlerine yönelikti. Zeynep araya girdi. Kemal Bey, siz çok naziksiniz ama ben sizi bahsinizi kazanmaya zorlamak için dans etmedim. Peki neden dans ettin? Diye sordu Emirhan, ilk kez doğrudan ona seslenerek. Zeynep ona baktı.
Gözlerinde dürüstlük vardı. Hiçbir hesap ya da oyun yoktu. Çünkü 3 dakika boyunca yeniden kim olduğumu hatırladım. Bu sözler Emirhan'ın kalbine dokundu. Kendi hayatında ne zaman son kez gerçek benliğini yaşamıştı? Harvard'da edebiyat okurken mi? Yoksa daha çok önce mi? Kemal salonun ortasında ayakta durdu. Arkadaşlar, bu gece benim için çok özel bir gece oldu. Yıllardır taşıdığım bir pişmanlığın karşısında durmak zorunda kaldım. Ve şunu anladım. Gerçek değer parayla ölçülmez. Yaşlı arkadaşlarından biri araya girdi. Kemal, sen çok duygusallaştın. Yarın üzüleceksin bu sözlerin için. Hayır, dedi Kemal kararlılıkla. Yarın mutlu olacağım çünkü sonunda doğru olanı yapacağım. Zeynep'e döndü. Sen istersen tabii. Zeynep şaşırmıştı. Kemal Bey, ben Emirhan Bey'i hiç tanımıyorum. Bu çok ani. Emirhan öne çıktı. Belki birbirimizi tanıma şansımız olabilir. Bu sözler salonunu daha da heyecanlandırdı. Genç milyonerin oğlu gerçekten bu hizmetçiyle evlenmeyi mi düşünüyordu? Sizin kararınız, dedi Zeynep yumuşakça. Ama şunu bilin, ben sadece kendimim. Başka hiçbir şey olmaya çalışmayacağım. İşte bu yüzden, dedi Emirhan gülümseyerek. Bu yüzden tanımaya değer birisisin. Kemal ikisini de izliyordu. Oğlunun yüzünde uzun zamandır görmediği bir ışıltı vardı ve Zeynep, o, tıpkı annesi gibi sadece var olarak etrafını aydınlatıyordu. Bu durumda, dedi Kemal yüksek sesle, bu gece bir nişanı değil ama yeni bir başlangıcı kutluyoruz. Salon karışık tepkiler veriyordu. Bazıları alkışlıyor, bazıları şok içinde fısıldaşıyordu. Ama Zeynep, Emirhan ve Kemal için gecenin geri kalanının nasıl geçeceği artık önemli değildi. Çünkü gerçek bir hikaye başlamıştı. Bahislerle değil, kalple yazılan bir hikaye. 3 ay sonra aynı salon çok farklı bir atmosferde toplandı. Bu sefer gerçek bir kutlama vardı ortada. Zeynep ve Emirhan'ın nişanı için düzenlenen bu toplantıda artık önceki geceki şaşkınlık yerini samimi bir sevince bırakmıştı. Kemal o geceden sonra büyük bir değişim geçirmişti. Fatma'nın hatıralarıyla yüzleştikten sonra hayata bakışı tamamen değişmişti. İş dünyasındaki sert tavrı yerini daha insancıl bir yaklaşıma bırakmış, şirketindeki çalışanlarının sosyal haklarını iyileştirmiş, hatta Fatma'nın anısına Konya'da bir dans okulu açtırmıştı. "Baba, bu değişim sana çok yakışmış," dedi Emirhan babası yanına gelince. "Yaş aldıkça anlıyorsun ki para hiçbir şey ifade etmiyor eğer ruhun boşsa," diye cevapladı Kemal. "Fatma'yı kaybettiğimde sadece onu kaybetmedim, kendimi de kaybettim." Zeynep artık hizmetçi kıyafetleri içinde değildi. Basit ama şık bir elbise giymiş, saçlarını toplamıştı. Ama en büyük değişim yüzündeydi. Artık gözlerinde korku yoktu, sadece huzur vardı. "Sen babamın hayatını değiştirdin," dedi Emirhan ona yaklaşınca.
"Hayır," dedi Zeynep gülümseyerek. "Ben sadece dans ettim, değişim kendi içinden geldi." Bu 3 ay boyunca Zeynep ve Emirhan birbirlerini gerçekten tanımaya fırsat bulmuşlardı. Başta garip gelen bu durum zamanla doğal bir sevgiye dönüşmüştü. Emirhan, Zeynep'in sadeliğinde huzur buluyor, o da onun ilgisinde kendi değerini keşfediyordu. "Sen hiç dans etmek ister misin?" diye sormuştu Emirhan bir gün. "Artık her gün dans ediyorum," demişti Zeynep. "Belki ayaklarımla değil ama kalbimle." Şimdi nişan töreninde Kemal ayağa kalktı ve konuşma yapmak istedi. "Sevgili dostlar," diye başladı. "3 ay önce burada ben çok büyük bir hata yapmak üzereydim. Bir insanı küçümseyecek, onunla alay edecektim. Ama kader bana çok büyük bir ders verdi." Salon dikkatli dinliyordu. Artık o geceki şaşkınlık geçmiş, yerine derin bir saygı yerleşmişti. "Zeynep sadece dans etmedi o gece. Bana gerçek değerin ne olduğunu gösterdi. Bir insan ne kadar sade görünürse görünsün, içinde ne hazineler barındırabileceğini öğretti." Zeynep'in gözleri dolmuştu. Bu sözler annesine karşı hissettikleri için de bir teselliydi. "Ve şunu da öğrendim," dedi Kemal sesini yükselterek. "Aşk, sosyal sınıflara bakmaz. Gerçek sevgi, kişinin kim olduğuyla ilgilidir, ne olduğuyla değil." Alkış başladı ama Kemal devam etti. "Bu yüzden bugün sadece bir nişanı kutlamıyoruz. Aynı zamanda önyargılarımızın yenilgisini de kutluyoruz." Emirhan Zeynep'in elini tuttu. "Bana gerçek benliğimi tanımayı öğrettin," dedi alçak sesle. "İlk kez kimseyi memnun etmek için değil, kendi mutluluğum için bir karar veriyorum." "Ben de," dedi Zeynep. "İlk kez gelecekten korkmuyorum." Kemal onları izliyordu. Bu iki genç, onun yıllardır yapamadığı bir şeyi başarmıştı: toplumsal baskılara karşı durmak. "Fatma," diye fısıldadı kendi kendine. "Kızın sana benziyor. Güçlü, cesur ve gerçek." O gece konakta artık herkes eşitti. Hizmetçiler de konuklar gibi oturmuş, kutlamaya katılmışlardı. Zeynep'in hikayesi sadece ona değil, tüm çalışanlara ilham vermişti. Geç saatlerde Emirhan ve Zeynep bahçede yürürken o önemli soruyu sordu. "Sen gerçekten mutlu musun?" Zeynep durdu, boğaza baktı. Işıklar suda dans ediyordu. Tıpkı o gece salonun ortasında dans ettiği gibi. "Biliyorsun, eskiden dans etmek için sahneye ihtiyacım olduğunu sanırdım," dedi. "Ama şimdi anlıyorum ki hayatın kendisi bir dans. Her adım, her nefes bir dans. Ve partnerin sen," dedi gülümseyerek. "Eğer benimle dans etmeyi öğrenebilirsen." Emirhan güldü. "Belki sen bana öğretirsin." "Belki," dedi Zeynep. "Ama önce müziği hissetmeyi öğrenmeli." Yorumlarda bırakın, siz de gerçek sevginin kişinin kim olduğunu tanımaktan doğabileceğine inanıyor musunuz? Hangi şehirden bu hikayeyi bizimle yaşadınız? Bu hikaye sadece bir dans hikayesi değildi.
Bu önyargıların yıkılması, gerçek değerlerin keşfi ve en önemlisi, geçmişin hatalarından ders çıkararak geleceği inşa etme hikayesiydi. Kemal, o geceden sonra Fatma'nın mezarını ziyaret etti. Taş başında uzun uzun durdu. "Affet beni," dedi. "Ama kızın sayesinde sonunda doğru olanı yapıyorum. Onu koruyacağım, onun için." Rüzgar yaprakları hışırdattığında sanki Fatma'nın sesini duydu. "Teşekkür ederim." Ve böylece bir valsla başlayan hikaye, üç kalbin kurtuluşuyla sona erdi. Çünkü bazen en beklemediğimiz anlarda hayat bize ikinci şans verir. Sadece onu görme cesaretimiz olması gerekiyor.